Arkadaşlar kimler hazırlık okudu? bir, iki, üç, dört. Aa, tamam, ikiniz konuşsun. Alın mikrofonu konuşun.
Ben şu yönden bahsetmek istiyorum. Şimdi proje tabanlı eğitimden bahsettik. Tabii bu proje tabanlı eğitimde biz ana bölümümüzde bir sürü hani araştırma yapıp makale okuyup bunun sunumunu yapıyoruz. Tabii bunun için de iyi bir akademik İngilizce ihtiyacımız var. Hazırlık programımızda tamamen bunun üstüne aslında yani sınıflarımız küçük, yirmi yirmi beş falan yani maksimum o. Her dersin en az böyle iki tane hocası oluyor.
İki hocası mı?
Aynen yani üç gün ve aynen öyle değişimli oluyor.
Bazı günler biri, bazı günler biri. Nasıl paylaşıyorlar? Yani birisi gramer yapıyor, birisi pratik mi yapıyor?
Ee, aynen öyle yapıyor. Yani şöyle oluyor. Bir tanesi genellikle akademik okuma ve yazma üstüne dersler verirken bir taraf sunum veya günlük İngilizce üstüne eğitim veriyor. Ki bu şu yönden çok önemli. Yani ana bölüme geldiğiniz zaman bir sürü hani proje tabanlı eğitimimizde bir sürü makale göreceksiniz, içerik göreceksiniz ve bu projeleri sunmanız gerekecek. Yazma ödevleriyle e, ve okuma ödevleriyle sürekli feedback alıyoruz hocalarımızdan. Hem grupça hem bireysel sunumlar yaparak da aslında kendimizi e, akademik İngilizce temel seviyede başlatmış oluyoruz. Okulun İngilizce eğitiminde hani çok ciddiye almasından dolayı e, literatür anlamında da kendimizi geliştiriyoruz. Yani akademik açıdan iyi bir temel burada İngilizce için oturtuluyor diyebilirim yani.